Tığ Oyaları Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu açarak da çektiğim videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Tığımın numarası 22 numara. Şöyle tülbentimin rengi ve içindeki mürdüm ve pembe çiçeğine uygun olması için bu şekilde 5 numara çingene pembesi ve 707 numarada gri rengi. Şöyle çok güzel parlak bir gri. Evet, modelim bu şekilde bakın arkadaşlar. Şöyle iki tane yaprağı ve çiçekten oluşan bir model. Şöyle arkadaşlar, şu ışık yansıması için toplayayım. Şu yaprak kısmını çiçeğimizin salyangoza benzetiyorum. Şu da boyun kısmı ve bakın şöyle uzun oluşu, yamuk oluşu, boyun ve kafa kısmını, kafasını çıkardığı zaman. Demek ki arkadaşlar küçükken bu salyangozdan çok mu etkilendim? Benzettim yani. Sizce de benzemiyor mu? Ama çok hoş, çok tatlı, yapımı da kolay bir model. Şöyle ütüye de bakın, çok uygun gidebilecek bir model oldu. Evet, şimdi modelimizin yapım kısmıyla başlayalım. İlk başlarken bu şekilde sık iğne ile iki zincirle de başlayabilirsiniz. Havadan bu şekilde trabzan yaparak da başlayabilirsiniz. Şöyle ipimi tığıma tutturuyorum. Bir defa tığımı doladım ve 2 2 alarak bir zincir çektim. 1 2 3 4 zincir. Şöyle tomurcuklarımızın güzel böyle top top durması için şu zinciri sıkı çekelim. Yoksa bu zarifliği, topluğu vermiyor. Biraz dahi bol çeksek böyle güzel durmuyor. Arasına bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Şöyle 2 2 alarak bir trabzan yaptım. Bakın şu şekilde kirpikli trabzanları yapıyoruz. Şuradan sayıyorum bakın. Bu dalı yapıp aşağı indiğim trabzandan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Toplamda 15 tane olacak. Şöyle 15.'yi de 1, 2, 3, 4 zincirimi çekip buraya trabzanımın arasına kapatıyorum. Arasına bir zincir, bir defa doluyorum. Hemen tığ battımın içine giriyorum. Şöyle 2, 2 olarak aldım. Bakın benim biraz tığ battılarım iri gibi. O yüzden arasına bir zincir çekiyorum. Bu şekilde. Ve 6 tane zincir çekiyorum. Bu boş trabzanımın tepe noktasına 6 zincirimi çektim. Şöyle ters tarafına çevirip hemen bu bir zincirin arasına girip kapattım. Buraya küçük bir 6 zincirden oluşan bir yuva hazırladık. 9 tane zincir çekiyorum.
Şöyle 1, 2, 3. tığ battımın içine girip 9 zincirimi bu şekilde kapatıp yaprağımız için yuva yapacağız. 3 tane zincir çekiyorum. Düz tarafına döndüm. Bir defa tığımı dolayıp hemen zincirin arasından giriyorum. 2 2 alarak trabzan yaptım. 5 zincir. 5 zincirimi çekiyorum. Kapattım. Bu şekilde. Evet. Şöyle kuyruk kısmına bir tane kirpik yeterli. Bir defa tığımı doluyorum. 2 2 alarak trabzan yaptım. Toplamda 10 tane buraya bu şekilde trabzan yapacağız. Bakın şu kirpikten sonra 10 tane, o kirpikten öncekiler 2'yi sayarsak 12 tane olacak toplamda. Şöyle 3, bir defa doluyorum. Zincirin altından girip ilmek alıp bu şekilde 2 2 kapatıyorum. 5 6, bir defa doladım, altından girdim. 2 2 7 8 9. Şu şekilde şöyle bir görüntü oluyor. Ve 10.'yu da aynı yuvanın içine girip şöyle 2 2 alarak trabzanımı yaptım ve buraya bakın 6 zincirli yuvanın içine sık iğne ile sabitleyip ilk yaprağımızı bu şekilde yaptık. Yine 9 tane zincir çekiyorum. 6, 7, 8 ve 9. Şöyle çevirdim. Bakın şu kirpiği kapattığım trabzandan sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5. trabzanımın tepe noktasına bu 9 zincirimi bu şekilde kapatıp 3 tane zincir çekiyorum. Hemen düz yüzüne döndüm. İlk yapraktaki işlemin aynısını buraya da yapacağım. Hemen 2, 2 alarak trabzanımı yapıp 5 zincir. 5 zincirimi çekiyorum. Arasına girip kapattım. Bir defa doluyorum. Şöyle 2, 2. Bir defa doladım. Alttan girip ilmek alıyorum. 3. Şöyle şuradan kirpikten sonra sayıyoruz. 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, Şöyle bismillah. Ve 10 tane yapacağız. 10.'yu da 2 2 alarak girdim. Hemen bakın buraya 6 zincirli yuvaya sık iğne ile hiç zincir çekmeden kapattım. Şöyle bir bakalım yaptığımız yapraklara. Şu şekil çok güzel bir duruşu oluyor bakın arkadaşlar. Şimdi buraya boyun kısmını yapmaya başlayalım. Çiçeğimizin dal kısmını yapmaya başlayalım. 10 tane zincir çekerek başlıyoruz. Şimdi buradan 5. zincirin içine bu şekilde girip şöyle bir yuva hazırlıyorum. Bakın sık iğne ile buraya sabitledim. Geri kalan kısımda benim yuvam olacak. Şimdi 6 tane zincir çekiyorum. 4, 5 ve 6. Bir defa tığımı doladım. Şöyle parmağımla bakın şöyle ittirdim. Bu taraftan yuvalar hazırlayacak. Buralar zaten ters bile olsa burası sık iğnenin altında kalacak. Burası da trabzanıma yuva olacak. Şöyle 2 2 alarak bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir, bir defa tığımı doluyorum. Şöyle yuvanın içine girdim. 2, 2. Bakın ikinci yuvam oldu. Bir 6 zincirli bir de 3 zincirli. Aynı şekilde 6 tane yuva hazırlıyoruz. 3 zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle 2, 2 alarak trabzan yaptım. Yine 3 zincir, bir defa doladım. Yuvaya girdim. Şöyle 2, 2 alarak trabzan yaptım. Tekrar 3 zincir, bir defa doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle şöyle 2 ve 2. 3, 6 tane zincir. Bakın 5 tane oldu ya. 6. yuvayı da 6 zincirden ilk baştaki gibi yapıp sık iğne ile kapatacağız. 3, 4, 5, 6. Hemen yuvaya sık iğne ile girip sabit. Geriye kalan zincirimizin içine de 5 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle 1 ve 2. Şöyle geri toplayayım daha net gözüksün. 3, 4 ve 5. 6. sık iğnemi de şöyle bu 6 zincirli yuvada yapıyorum ve buraya 2 tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane daha şöyle destek için. Evet, yaprak ve baş kısmı bakın bu şekilde oldu. Çok güzel. Yapımı da kolay.
Şimdi biraz trabzan yapıp daha net anlaşılsın. Bir defa tığımı doladım. Hemen yandaki tığ battıya şöyle 2, 2 alarak bir trabzan yaptım. 4 zincir. 4 zincirimi kapatıyorum. Arasına bir zincir, bir defa doladım. Hemen şöyle 2, 2 alarak trabzan yaptım. 4 zincir. 4 zincirimi kapattım buraya. Bir zincir, bir defa doladım. Şöyle 2, 2. Şöyle kirpikleri de dörder zincirli, ikişer seferde alınan trabzanlar. 4 zincirimi çektim. Buraya kapatıyorum. Bir zincir, bir defa doladım ve yine sıradaki yuvaya 2 2 alarak bir trabzan yaptım. 4 zincir. Toplamda buraya bu şekilde 15 tane kirpikli trabzan yapacağız bakın. Sonra 15. de bu küçük 6 zincirli yuvayı, sonra bu 9 zincirli yuvaları kurup bu şekilde çiçeğimizin yuvalarını hazırlayacağız bakın. Evet, şimdi bunu ben bir 15'e tamamlayayım. Bu papatyaların yapılışında buluşalım. Çiçeğimizin yapılışına bu yapmış olduğunuz trabzan 2, 3, 4, şöyle 4 ile 5'in arasındaki trabzanın tepe noktasına şurası arkadaşlar. Buraya ilk önce bir sık iğnemi tutturuyorum. Bunu tutturmasan da güzel duruyor ama bu şekilde tutturarak yaparsak daha iyi olacak. Şöyle tığ battı ile sık iğne ile sabitledim ve direkt buradaki ilk yuvanın içine de sık iğne ile geçiş yapıyorum. Hiç zincirimi çekmiyorum. 3 tane zincir çekerek papatyamıza başlayalım. 2 defa tığımın başını doladım. 2 defa doluyorum fakat bakın şöyle hiç trabzanımı uzatmadan 2 2 alarak yapıyorum. Bunun sebebi de şöyle kalın bir güzel yaprakların olması. Şöyle 1 2 defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum. 2 2 ve 2. 2 defa tığımı doladım. Şöyle 2 2 ve 2 alarak bu şekilde bakın başta çektiğim 3 zincirle beraber 4 trabzan ve sonuna 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde kapattım. Bakın ilk yaprağımız hazır. Şöyle diplerini sıkı sıkı oturtturunca güzel bir yaprak oluyor. Hemen diğer 3 zincirli yuvaya geçiş yapıyorum.
3 zincirimi çektim. Bu birinci trabzanım. Tığımın başını 2 defa dolayıp şöyle yuvaya giriyorum. 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doladım. Yuvaya girip 2, 2, 2. İpi uzatmadan bu şekilde sıkı sıkı trabzanlar. 2, 2 ve 2. 3 zincir. Buraya aynı yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. Diğer yuvaya sık iğne ile geçiş yapıp hemen şöyle yaprağımı düzeltiyorum. Evet, bakın burada 6 tane bu şekilde yaprak yapacağız. Şöyle 3 zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Yuvanın içine girdim. 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doluyorum. Yuvaya girdim. 2, 2 ve 2. İnşallah şöyle renk biraz gri olduğu için net çekim oluyordur. 3 zincirimi çektim. Hemen sık iğne ile buraya sabitleyip diğer yuvaya sık iğne ile. 3 zincir. 2 defa tığımı dolayıp yuvaya girdim. 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doluyorum. Aynı işlem 2, 2. Şöyle 2, 2, 2. Evet, 4 tane trabzan olunca 5. trabzanı 3 zincir çekerek aynı yuvada şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 4. yaprağım da tamam. Sıra 5.'ye sık iğne ile geçiş yaptık. 3 zincir. 2 defa tığımı doluyorum. Şöyle 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doladım. Hemen yuvaya giriyorum. Şöyle 2, tekrar şöyle 2, 2 ve 2. 2, 2 ve 2. 1, 2, 3 zincir. Hemen aynı yuvanın içinde 5. trabzan olarak 3 zincirimi kapatıp sonuncu yuvamıza sık iğne ile geçiş yaptık. Bakın, bu şekilde yapılırsa yapraklar çok güzel kalıp gibi duruyor. Yine 3 zincirimi çekiyorum. 2 defa doladım. Şöyle net görmeniz için. 2, 2 ve 2. 2 defa tığımı doluyorum. Şöyle 2, 2 ve 2.
Dördüncü trabzan. 4 trabzan olunca hemen 3 zincir ve yuvada, aynı yuvada kapatıyorum. Bunu şimdi şuradaki hemen ikinci trabzanın bu 4 zincirli tomurcuğuna sık iğne ile sabitliyorum ve dibine bir tane zincir, ipimi koparıyorum. Evet. Bu şekilde yapraklarımız bakın çok güzel böyle yakıştı. Hemen şunları bir yakıp temizleyip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın modelim bu şekilde şöyle tülbent üzerinde renklerini, şöyle tülbentimde bakın pembeler, böyle mürdümler, beyazlar var. Bu çiçeğimin içine bu şekilde bakın pembe, gri, mürdüm, beyaz, bu şekilde tülbentinizin içindeki renklerden ayarlayabilirsiniz. Çok hoş ve çok zarif bir model olduğunu düşünüyorum. Evet, şöyle ütüye de giden bir model, orta büyüklükte, ne büyük ne küçük bir model, çok kaba bir model değil bakın arkadaşlar. Şu şekilde de sizlere modelimi göstereyim. Evet. Sizler de emeklerim için, videolarımın devamı için bu şekilde beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle tülbentimi bir toplayıp ışık halinde bir bakın isterim. Bakın şöyle. Evet, destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şöyle hoşça kalın.